Sevgili izleyicilerimiz, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Çarkıfelek ile ekranlara dönmeye hazırlanan ünlü şovmen Mehmet Ali Erbil çocukluk yıllarını anlatırken gözyaşlarına boğuldu. Annesini sevemediğini söyleyen Mehmet Ali Erbil şunları söyledi. Bizi üvey babayı ezdirdiği için annemi sevemedim asla ifadelerini kullandı. Yaklaşık 2 yıl önce evinin banyosunda düşerek kaburgasını zedeleyen ünlü şovmen tedavi altına alındı, hastanede zor dönemlerden geçmişti. Yaralandıktan sonra kaçış sendromu adı verilen hastalığın yükselttiği açıklanan Mehmet Ali Erbil uzun bir süre hastanede gözetim altında kalarak tedavi olmuştu. Zor günleri geride bırakan Erbil, kızı Yasmin Erbil'le birlikte Çarkıfelek yarışmasıyla ekranlara dönmeye hazırlanıyor. Ünlü şovmen Gain'de Jülide Ateş'in sunduğu 40 programına katıldı. Mehmet Ali Erbil çocukluk yıllarını anlatırken izleyenleri duygulandırdı. Çocukluğunda yaşadığı zor dönemleri anlatan Erbil, annesini sevemediğini anlatırken gözyaşlarına boğuldu. Jülide Ateş'in anne ve babanıza hala öfkeli misiniz sorusuna karşı yaşadıklarını ilk defa anlatan Erbil şu ifadeleri kullandı. 14 yaşıma geldiğimde üvey baba beni ergen döneme girdiğim için evde istemedi. Annem de çaresiz kaldı. Çok sevdiği için saygı duyuyorum. Bize sahip çıkamadı. Film gibi. Üvey annem de abimi istemedi. Dediler ki bunlara bir yatılı okul bulalım. En yakını baba sanatçı ya konservatuvar olur. İkimizi de konservatuvar sınavlarına soktular. Ben 14, abim 17 yaşındaydı. Beni üstün yetenek olarak 14 yaşında konservatuvara aldılar. İlk öğrenciyimdir. Abim kazanamadı. Ben yatılı okula girmiş oldum ve annem Ankara'da, ben de Ankara'da okuyorum. Yeni ilişkimiz hiç normal değil dedi. Yaşadıklarını anlatırken gözyaşlarına boğulan Mehmet Ali Erbil, en acısı hiç unutamadığım kirli çamaşırlarımı anneme yıkatmıyordu üvey babam. Komşumuz vardı, ben komşumuza deterjan aldırdım. Komşumuz yıkardı benim çamaşırlarımı. Yatakhaneye gelirdim, gece ağlardım. Allah'ım ben hiç böyle olmayacağım, ben hiç ayrılmayacağım. Hiçbir zaman karımla ayrılmayacağım. Böyle çocuklarım olmayacak benim derdim. Ama hiç dediğim olmadı. Dünya istediğin gibi sürmüyor. Bu arayıştan, bu sevgisizlikten 4 tane eşimden de ayrıldım. Annemi sevemedim sonra. Bu benim hatam değil. Sevemedim annemi. İçimden öyle şeyler boşaldı gitti ki sevemedim asla. Bizi üvey babayı ezdirdiği için dedi. Değerli izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.